İkincisini gerçekleştirdiğimiz trap yarışmasını bu sene kayak merkezimizin önünde gerçekleştiriyoruz. Ee, yoğun bir talep var. Şu an il dışı katılımcılarımız, oranın birincileri, ikincileri şu an iştirak ettiler. Ee, bizim kendi ilimizden de yarışmacı arkadaşlarımız var. Atıcılık anlamında şu an gerçekten güzel bir rağbet görüyorum. İnşallah bu konuyu daha güzel yerlere taşıyacağız. Kulüp olarak bu konuda çok iyi çalışmalarımız var. Sağ olsun valiliğimiz, ondan sonra Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz bizi her konuda destekledi. Desteklemeye de devam edecekler. Ee, bütün yarışmacı arkadaşlarıma, e, gelen herkese hoş geldiniz diyor, başarılar diliyorum. Ödüllü bir trap yarışması yapıyoruz. Ee, şimdi ödüllerimiz birinci, ikinciye otomatik tüfek hediye ediyoruz. Üçüncüye de bir tane e, havalı tüfek olarak hediyemiz var. Şimdi atıcılık sporu e, ülkemizde bu son zamanlarda ba- bayağı yaygınlaşmaya başladı. Hatta milli takım olarak e, altın madalyalar kazanmaya başladık. Yeni yeni gelişmeye başladı. Biz de bölgemizde bunu biraz daha şey yapmak istiyoruz, geliştirmek istiyoruz. Ee, İnşallah yani imkanlar doğrultusunda elimizden geldiği kadar şey yapacağız. Bunu yaygınlaştıracağız. Her yıl artık düzenliyoruz, düzenlemeye devam edeceğiz. Katılımcılarımız kendi silahlarıyla burada bizim verdiğimiz fişekler ve trap anlamındaki e, Atıcılık Federasyonu'nun uyguladığı bütün her şeyi uyguluyoruz. Traplarımız Türkiye standartlarına uygun, fişeklerimiz e, Atıcılık Federasyonu'nun uygun gördüğü fişekler. Şu an dediğim gibi her şeyi e, kanuna ve şeylere uygun yapmaya çalışıyoruz. Şu an katılımcı sayımız ortalama yüz elli ile iki yüz arası olacak. Ee, şey yapmaya çalışıyoruz yani hani yetiştirebilmek için biraz daha kısıtlı tuttuk şeyi. Çünkü çok büyük bir rağbet vardı. Ee, Urfa'dan, Malatya'dan, Adıyaman'dan, ondan sonra çevre illerimizin hepsinden katılım var. Ee, ilçelerimizden sağ olsunlar e, ilçe kulüp başkanlarımız bizi destekliyor, yöneticileri burada. Sağ olsunlar hepimiz e, birlik beraberlik içinde şey yapıyoruz, çalışıyoruz. İnşallah kazasız belasız bir etkinlik, şölen tadında bir etkinlik geçirmeyi istiyoruz.
Bir boş. Bir boş. Bir boş. Üç dolu.
Ee, çok güzel bir spor. Tüm arkadaşlara e, tavsiye ediyorum. Tüm arkadaşlarımın bu güzel etkinliğe katılmasını istiyorum.
Bir boş.
İlk defa katılıyorum. Adıyaman'dan geldim. Ömer hocamın aracılığıyla. Ee, Ömer hocama ve ekiplerine teşekkür ediyorum bu organizasyonu gerçekleştirdikleri için. Güzel bir etkinlik oluyor. Güzel bir spor. Ee, herkesin hakkında hayırlısını diliyorum.
Üç boş.